Gemilerde talim var, bahriyeli yarim var. O da gitti sefere. Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Sesim biraz kısık gibi geliyor ama ortamdan kaynaklanıyor. Ama bomba gibiyim. Çok güzel bir yerde uyandık ve çok güzel yerlere gideceğiz bugün yine. Neredeyiz? Dün nereye gitmiştik ya? Artık orası burası nereye <laughs> gideceğiz? Artık gittiğimiz yerlere bakmıyorum. Gideceğimiz yerlere hedefleniyorum. Oraya kilitleniyorum. Dün Floransa'yı gezdik. Çok güzeldi. Hayran kaldım. Sonra tabii otel tutmamız gerekiyor. Yine gerçekten sizin şansınıza çok güzel bir yer geldi. Hem de fiyatı çok uzak, ucuz. Burayı tavsiye ederim. Tam yetmiş dört euro. İki tane kahvaltı var. Araba parkingi var. Ve otel dört yıldızlı. Yani daha ne olsun yani, çok güzel bir yer. Burayı da size göstereyim. Burası girişi. Böyle çok eski, otantik bir yer. Halılar da Türk halılarına benziyor. Bahçesi, kahvaltı yapma yerleri falan. Birazdan size odayı da gösteririm. Kahvaltı yapacağız. Bomba. Ondan sonra nereye gideceğiz? Çok güzel, harika, romantik bir yere gideceğiz. Prenses Otel'de kahvaltımızı yaptık. Biraz çalışma vakti. Çalışmamız lazım. Ondan sonra da yeni yerleri keşfetmemiz lazım hep beraber. Buranın ismi Prenses, Prenses Otel, dört yıldızlı ve kahvaltı dahil iki kişilik yetmiş dört euro. Bu taraflara yolunuz düşerse kesinlikle burada kalın.
Bu İtalyanların gavur eziyeti yine devam ediyor. Şehrin dışına otoparklara arabaları park ettirdiler. Buradan yol boyu bizi yürütecekler komple. Şehre doğru ilerleyeceğiz. Yani demeyeyim demeyeyim diyorum ama gavur eziyeti yapıyorlar resmen.
Tabii şehrin dışına arabayı park ederseniz adamlar her tarafı ticarete dökmüşler. Küçük sandalla, tekneyle şehre taşımak için kişi başı on euro veriyorsunuz. Kalemle çizdi. Buradan böyle başlıyorsunuz. Buraya şehrin merkezine, göbeğine götürüyorlar. Kişi başı on euro. Neden? Çünkü arabanızı şehre sokamıyorsunuz. Aşıklar şehri, romantizmin kalbi, kanallar şehri, Venedik'teyiz. Bütün dertleri buraya gelene kadar, zorlukları biraz önce anlattım. Unuttuk. Bu güzel şehrin tadını çıkartacağız beraber. Benim de ilk defa geldiğim bir yer olduğu için beraber gezeceğiz, göreceğiz, öğreneceğiz. İnşallah sizlere de buraya gelirseniz faydalı bir video olur. Yine sıcak bir gün, otuz beş derece kavuran bir sıcaklık var. Artı nem ve çok yoğun kalabalık. Denizin kenarında, yani tekneyle geldiğimiz tarafın hemen yan taraflarında restoranlar var sağ tarafta. Kahveler, barlar var. Sol tarafta da böyle hediyelik eşyalar, bol bol şapka satan yerler. Bu kanal şehrinin biliyorsunuz efsanesi gondolla gezmek. Arkaya doğru gondollar dizilmiş. Burada bir trafik var herhalde. İlk sorduğumuz yer iki kişi seksen euro dedi. Bir bakalım, bir pazarlık yapalım, bir gezelim. Nasibimizde binmek var mıymış? Burası arkadaşlar Dük'ün odaları, zindan ve cephane turlarıyla sergilere ev sahipliği yapan süslemeli gotik saray binalarının olduğu yere geldik. Ve bunlar da gondol sefası yapıyorlar. Biraz sonra biz de yaparız umarım. Nasibimizde varsa.
Tarihi on ikinci yüzyıla uzanan ve San Marco Bazilikası'nın hakim olduğu ikonik meydan ve toplantı yeriymiş. O kuleden hariç burasının ihtişamı, güzelliği çok farklı bu meydan. Wow, bu taraf daha güzelmiş. Gelin gelin. Burası farklı bir şeymiş bu meydan. Ana baba günü. İçerisine girmeyeceğiz arkadaşlar. Çok dolu ve beklememiz gerekiyormuş. Ee, içerisinden ziyade dışarısı daha da büyüleyici bence. Meydan harika. Dar sokaklara da gideceğiz oradan. Beraber gezeceğiz, göreceğiz, yiyeceğiz, içeceğiz. Fiyatlarına bakacaksınız. Cazip gelirse not defterinize eklersiniz. Venedik böyleymiş diye. Buraya geldiğinizde de belki bir faydası olur. Venedik'in karanlık ve dar sokaklarına giriyoruz. Orada hep beraber gezeceğiz. Ablanın da boyu maşallah ne diyeyim, benden uzun, iki metreden fazla herhalde. Hediyelik eşya dükkanları rengarenk. Bu kadar meşakkatli gelişe rağmen bu kadar insanı buraya doldurmaları tebrikler. Boşuna değil demek ki. Her Rialto her tarafta orayı gösteriyor. O tarafa doğru gidelim bakalım.
Sanki insanlar buraya alışverişe gelmiş gibi. O kadar mağaza var. Markalar var. Çok enteresan. Bir kilisenin de içerisine girip bakalım. Konuşmayın diyorlar. Kameraya da yasak değildir umarım. Aşklarını ölümsüzleştirmek isteyenler buraya gelmiş, kilitlemişler aşklarına. Ertesi gün kavga edip yollarını ayırmışlar. <laughs> Sokaklar iyicene daraldı. Sakin bir sokak bulabildik ve kendimizi buraya attık. Hem gölge hem de sakinmiş. Burada alışveriş dükkanları çok sönük. Korsi-, Korsika'daki kemerlerin aynısı. Bu kemerler ne işe yaradığını merak ediyorsanız Korsikalı ile Korsika videosunu izleyin. Detaylı bütün bilgileri en güzel anlatımıyla izleyebilirsiniz. Pazarlıkla seksen euroya kurtardık. Gondolumuza bindik. Böyle romantik romantik Venedik sokaklarını diyeceğiz. Sokaklarını gezeceğiz gondolla.
Bunların kuleleri hep yamuk mu ne ya? Bu da yamuk. Pizza kulesi gibi. Seslerinizi kısabilirsiniz. Romantizmin doruğuna ulaştım. Bir şarkı patlatasım geldi. Patlatayım mı? Gemilerde talim var, bahriyeli yarim var. O da gitti sefere. Tamam, kapatın kapatın. Bu kadar yeter. Rezil olduk. Yani e, gerçekten çok kötüydü. Ya Beyaz da kötü söylüyor da ben daha kötü söyledim. En azından onu kurtarmış oldum. Ama insan buraya geldi mi tabii bir romantikleşiyor. Duygusallaşıyor.
The red sun rose this morning. Dark skies pronounce your warning. Nowhere to run, nowhere to hide. Hold on, the floor is caving. Your walls turn into cages. Your refuge will be your
Vay Memoli vay. Ne olacak senin bu halin? Şu sıcağın altında, Venedik sokaklarında.
dances with the devil. Your power isn't special.
İşin iş bakalım bu dünyada da.
You don't fit on your canvas.
Öbür dünyada Allah kerim.
All to ashes.
Böyle düşünüyorsunuz <laughs> değil mi arkadaşlar? Tam olarak böyle düşünüyoruz.
We are the
Ee, gezin ya. Gezin, tozun, dolaşın. Yiyin, için, eğlenin, kahkaha atın. Dertlerinizi, sıkıntıları bir kenara bırakın. Yaşayın. Yaşayın be bu dünyayı. Ağır ağır ölür yolculuğa çıkmayanlar, kitap okumayanlar, müzik dinlemeyenler, gönlünde incelik barındırmayanlar, ağır ağır ölür kahve içmeyenler, kedi sevmeyenler, dağlarda gezmeyip spor yapmayanlar, çiçeklerle konuşmayanlar, toprakla uğraşmayanlar ağır ağır ölürler. Dayı da lafın, şiirin arasına girdi <laughs> maalesef ama
Ölmeyin arkadaşlar ağır ağır. Gezin, tozun, yiyin, için, kitap okuyun, dağlara çıkın, kedi sevin. Buralar biraz koktu. Kanalizasyon suyunu bu sulara mı bırakıyorlar? Ne yapıyorlar? Veya kaçak mı var? Sızıntı vardır herhalde. Ama farklı bir hava. Büyüleyici bir hava. Güzel bir atmosfer var. Trafik oluştu burada. Ya ben konuşmaya başlayınca bu dayı da konuşuyor ya. Bizim dayı kıdemli herhalde, sağdan sağlıyor. <laughs> Hepsini geçiyor. Uuu, Luna Park'a döndü burası. Bayağı yatıyor. Şöyle arkadaşlar, kondol yirmi beş dakika falan sürüyor. seksen euro verdik. yüz euroluk da var, otuz beş dakika süre. O kondolun geçtiği yerlerden kenarlarından yürüyerek de geçebilirsiniz. Fotoğraf da çekinebilirsiniz ama e, burayla özdeşleştiği için yani size kalmış bir şey. Ama seksen euro, yüz euro çok pahalı bence. E, değmez. Ben öyle düşünüyorum ama romantiklik yaşamak istiyorsanız, bir de buranın simgesi olmuş bir yerle video ve fotoğraf çektirmek istiyorsanız parayı bayılacaksınız. Yapacak bir şey yok yani. Fransa'da böyle binaların dışlarını temizliyorlar. İtalya böyle bırakmış. Biraz kirli, eski gözüküyor ama demek ki bunlar da böyle seviyor. İtalya dediğimi kırmızı kırmızı Ferrari'ler. Bir Ferrari shop'tayız. Tarihi Rialto Köprüsü'ne geldik. Venedik'in simgesi burası.
Rialto Köprüsü'nün üstü. Olay buradaymış. Manzara bu. Kare bu. Köprünün üstünden yine aşağı inen bir sokak. Biraz geniş sokak gibi ama ana baba günü kaynıyor. İnsan kaynıyor her tarafta. Ve bu da köprünün öbür tarafı. Burası da o Rialto Köprüsü'nün arka tarafı. Arkadan gözüken yüzü. Rialto Köprüsü'nün güzel görüntülerini aldıktan sonra burada restoranlar var. Acıktık, sıcak da. Bir şeyler yiyelim bakalım. Bugün nasibimize ne düşecekmiş. İtalya dedim mi pizza arkadaşlar. Kocaman kocaman güzel pizzalar. Pizza mı yesek yine ya? Dün makarna yedik. Biraz önce gördüğümüz o büyük dilimleri kesiyorlar. Bunun tanesi dört buçuk euro. Yani biz de iki tane aldık, anca kişi başı kurtarır bize. Bize afiyet olsun. Karnımızı doyurduk. Şimdi yola düşme vakti. Yarın neler yaşayacağız, nereye gideceğiz biz de bilmiyoruz. Ama az sonra kapatmadan siz fragmanını izleyin. Bugünlük bizden bu kadar. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, Memoli ile kalın. Penceremizin önünde güzel çiçekler. Dağlardan akan, görüyor musunuz? Bak bulutlar, dağların ortasında bulut. Dağlardan akan sular. Çay. Çok güzel ya. Bu köyde kalacağız. Dün otuz yedi dereceydi. Bakın insanlar montlar giyiniyor. Bugün on yedi dereceye düşmüş ama olsun. Bomba bir gün. Çok güzel bir gün. Çok güzel bir yer.